Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi böyle su yolu araşalı hem kolay hem de zevkli bir örgü anlatacağım. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Şimdi örneğimiz ve arası için toplamda 7 ilmekten oluşan bir model bu. Örneğimiz 2 ilmek. Arasında da bu düzlü ve araşalı olan yerde 5 ilmek değerli izleyicilerim. Yani toplamda 7 ilmek üzerinden modelimizi başlayabilirsiniz. Hemen biz de sizlerle beraber örneğimizi başlayalım. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. 3 numara şiş, orta kalınlıkta da yeleklik ip kullandım. Şimdi modelimizi şöyle alt ucunu dilediğiniz sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra hemen arka yüzden modelime başlıyorum değerli izleyicilerim. Şimdi kenar ilmeği olduğu için bu iki tane düz örüyorum arka yüzde. 2 düz, 2 ters. Tekrar 2 düz, 1 ters. Bu arası için 2 düz, tekrar arası için. Şimdi bu iki ters olan ilmeğimizde örnek olan su yolu olan yeri için. Tekrar iki düz olan ilmeğimiz, bu da aradaki araşalar için. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi bakın burada araşa örüyorum. Sonrasında bir ilmek doluyorum. Burada iki tane düz olan ilmeğimi sola doğru aynı anda kesiyorum. Önce dolayıp sonra iki tane ilmeğimi araşa örüyorum. Şu ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz giden ilmeğimi. Yine yanında iki tane araşa örüyorum. Şimdi örnekli olan yerine geldik. Su yolu. Bir doladım. İki ilmeğimi sola doğru bir kestim. Sonra iki tane ilmeğimi araşa ördüm. Siz devam ederken burada bir tane düz örmeden alıp iki araşa tekrar örneği öyle devam edeceksiniz değerli izleyicilerim. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz, iki düz, iki ters. Tekrar iki düz, bir ters, iki düz.
Yine 2 ters, 2 düz. Çok kolay ve zevkli bir yelek örneği. Şimdi örgümün ön yüzü. Yine kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi haroşa ördüm. Burada bakın. Şimdi birinci sırada bir dolayıp ikisini sola doğru toplamıştım. Şimdi tam tersi. Önce iki ilmeği sağa doğru bir aldım, sonra doladım. Arada yine iki tane ilmeğim var haroşa. Ortadaki ilmeği örmeden aldım. Yine iki tane ilmeğimi haroşa ördüm. Şimdi bu su yolu olan yerindeyiz. Önce sağa doğru iki ilmeği bir aldım, bir doladım. İki tane de haroşa ördüm. Bakın örneğin birazcık belli olmaya başladı. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum değerli izleyicilerim. Düzleri düz örüyorum, tersleri ters örüyorum. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Bir örneğimiz şu an bitti. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Sadece benim çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor. Şimdi ikinci örneğimize başlıyoruz. Bir örneğimiz bitti. İkinci örneğimize kenar ilmeğimizden sonra iki tane ilmeğimi burada hep haroşa örüyorum. Sonrasında bakın bir ilmek doluyorum. Buradaki su yolu olan örneğimi sola doğru bir kestim. Önce doladım, sonra kestim. Arada iki tane ilmeğimi haroşa ördüm. Buradaki düz ilmeğimi ön yüzde hiç örmeden alıyorum. Arka yüzde örüyorum. İki tane haroşa. Şimdi yine bir ilmek şişimi doluyorum. İkisini sola doğru kesiyorum. Bir defa sağdan, bir defa soldan kesiyoruz. Arka yüzde aynen görüldüğü gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Bakın bu ön yüzde düz örmeden aldığımı arka yüzde örüyorum ters olarak. Ve sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi ön yüze geldiğimizde örgümüzün son sırası.
Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi haroşa örüyorum bakın. Şimdi tam tersi sağa doğru iki ilmeğimi bir alıp sonra doluyorum. İki tane haroşa var arası için. Bu ortadaki ilmeğimi de örmeden aldım. Yine iki ilmeğimi haroşa ördüm. Şimdi tekrar aynı şekilde bakın iki ilmeğimi sağa doğru bir doladım. İki tane haroşa ördüm. Şimdi arka yüzü örüp videomu tamamlıyorum değerli izleyicilerim. Arka yüzde iki düz, iki ters. Yani modelimiz nasılsa buradaki ilmeklerimiz o şekilde, yani gördüğümüz gibi örüyoruz. Buradakini ters örüyorum. Ve ben böyle sıramı tamamlarken siz de örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu bitireceğim sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle örneğimiz belli olmaya başladı. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Modelimizde de zaten bakın belli. Bu yeşil, bu da mavi. Örgümüz büyüdükçe bakın daha da güzel oldu. Harika bir bebek yeleği olur, atkılar olur, şallar. Örneğimizi hangi modelde kullanmak isterseniz çok amaçlı bir örgü diyelim. Beni izleyen yurt içi, yurt dışı herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.